Evet arkadaşlar, bir Mondeo M K dört Selective mercekli far daha aydınlatma sorunu ile bizim yanımıza geldi. Şimdi biz şimdi bunlar da beyinli, şöyle görmüş olduğunuz gibi beyinli Xenon D bir S beyinli e, aydınlatma sistemi var. Şurada görmüş olduğunuz gibi D bir S ampul. Burada kırılmış zaten, içinde patlamış. Bir, bir farın bir tarafınınki. Patlamayla alakası yok. Bunun tesadüf patlamış. Bu lamba bozulmuş. Şimdi bunlar da aydınlatma sorunu şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bu içinden söktüğümüz mercek. Bir xenon mercek. Şimdi bakın. Bak şuradaki erimeyi görüyor musunuz? Bu plastik bir yapı. Plastiğe krom kaplama yapılmış ve şöyle bakın iç tarafında aynaları var, görüyor musunuz? Bu aynalar yandığında e, aydınlatmayı öldürüyor. Yani siz bunun içine L E D takın, işte yok Milestone'muş, Ultimate'miş, ne takarsanız takın aydınlatmaz bu. Bunun tek çözümü bu merceğin değişmesi. Şimdi bizim taktığımız mercek Hella'nın mercekleri. Burası metal. İç krom aydınlatması gayet güzel ve stabil bir ürün. beş yılda garanti veriyoruz ürünümüze. Çünkü bozulma ihtimali sıfır. Aslında ömür boyu garanti de verebiliriz ama firmanın bize e, prensip olarak beş yıl olarak söylüyoruz biz bunu. Aslında ömür boyu garantili bir ürün. E, ampul tutucusuyla birlikte gelir. Dediğim gibi bunların mercek aynalarını değiştirmediğiniz müddetçe e, sorun yaşarsınız. Şu an bu görmüş olduğunuz mercek iki nokta yedi inç. Biz bir de bunu üç inçe çeviriyoruz. Ayrıyetten de e, Photon'un ultra serileri var, D bir S ampulleri. Onları kullanıyoruz. E, orijinalliğini de bozmuyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor bizim için. E, hem orijinal haline döndürmüş oluyoruz hem de aydınlatmayı şu şekilde, bu şekilde sorunlu olanları yüzde üç yüz fark ediyor. Yani bu şey yüzde yüz fark değil, yani yüzde üç yüz fark ediyor. Çünkü kör geziyor arkadaşlar. Gerekli çizgiyi sağlayamıyorlar. Yerde böyle şeffaf bir görüntü elde ediyorlar. Aydınlattığını sanıyorlar. Yani piyasadaki arabalara göre, örnek veriyorum halojen farlara göre aydınlattığını sanıyorlar ama alakası yok. Aydınlatma sağlamıyor. Yani gerçek performansını bilmediğiniz için siz bunun aydınlattığını sanıyorsunuz. Far genelinde bu sorun yaşıyor. Bu araba da iki bin on bir sonrası bir araba. Modeli de yüksek mesela Mondeo araçlarda. Diğer bütün araçlarda da bu şekil problemler yaşıyoruz. Bunların mercek değişimini yaparak ve temizliğini yaparak e, işlemi sonlandırıyoruz ve mutlu sona eriştiriyoruz.